Selam sevgili gönül dostları. Bugün ben sizlere bahçemdeki bu papatyanın özelliklerini söylemek istiyorum. Benim bu papatyalarım Kasım ayında açar. Kasım aralığın sonuna kadar devam ediyor. Ancak bu papatyaların bir özelliği var. Her yıl farklı renge dönüşüyor. Bu yıl papatya rengi beyaz, bazen leylak rengi oluyor, bazen mor. Bu yıl böyle beyaz açtılar. Böyle değişik oluşu çok güzel. Sizlerle paylaşmak istedim. Papatya severlere gelsin bu güzel papatyalar. Evet. Ay canım benim. Burada da gizlenmiş. Şöyle bir çekeyim. Bu da benim yılbaşı kaktüsü deniliyor. Güzel açıyor. Kırmızı kırmızı çiçekleri oluşuyor. Burada arada kalmış. Evet. Değişik bir tür oluşu çok güzel. Her yıl farklı renk açıyor. Bu yıl mesela beyaz. Allah kısmet ederse seneye leylak rengi olur. İnşallah onu da paylaşırım. Nasip kısmet olursa. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.